Alo seslenme seslenme.
Seslenme, seslenme hoş
Geliyor geliyor.
Seslenme. Seslenme Emir boş yapıyor.
Seslenme hoş.
Seslenme Emir boş yapıyor.
Aa.
Boş yapıyor. Seslenme Emir boş yapıyor.
Aa.
Arkadaşlar arkadaşlarımla beş gece.
Hayır ya.
Arkadaşlar arkadaşlarımla arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlarım birazcık utangaçtır.
Kapa çeneni.
Yes be.
Arka, arkadaşlar hiç utangaç değiliz.
Emin misin?
Emir popuş.
Yusuf'a bakalım.
Emir
Yusuf'a
Emir boş şeyleri popuşunu dolduruyor.
ya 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 YouTube ya YouTube ya.
Emir
Adamlar küfür etme oğlum. YouTube var oğlum. YouTube var. Ondan sonra. Ben ondan şu an şeyle oynamıyorum.
aa taşınmayacak.
Speed, ondan speedrun'ı oynamıyorum ben şu an.
Kim kapattı? Ya neden bizi arayıp dur? Hayır arayıp durma.
Ben aramıyorum ki.
Tablet kendini kapat.
Yusuf.
Neyse.
Tablet kendini kapat.
Hi. Ses geliyor mu lan hala?
Sen süren tablet kendini kapattıysa senin süren dolmuştur.
Hayır. Dolmadı.
Tableti, Yusuf'un tableti bozuk çıktı.
Hayır. Sadece bir anda error verdi de.
Error, error bilmem ne.
Ya.
Aklındaki sakın kullanma yoksa benim suçum değil, senin suçun olur kanalımın kapanması.
Ne? Ne şey lan?
Aman şunun da dünyasına katılamadık gitti.
İşte bana mermisini, bana mermisini göster. Tamam. Beş altı hangisi lan?
Benim dünya oluşturduğum bende gözükmüyor lan.
Arkadaşlar, arkadaşlarımın yanında arkadaşlarım WhatsApp'tan konuşuyoruz. Onlar yanında Minecraft oynuyor, ben de Playtime oynuyorum, görüyorsunuz.
Vallahi speedrun nokta com'dan e, ilk yirmiye girmeye çalıştım.
O şu an, o şu an eğlencesini oynuyorum.
Ha.
Ama şu an benim moderatörler galiba benim şeyimi kabul et, kontrol etmedi daha.
Bu güzel.
Görünmüyorum ben orada.
Hmm,
Yani Doruk hiçbir başarım almamış ama o kadar başarım.
Allah.
E, o üç başarımın içinde sadece Ahoy var.
Hı?
Ne var?
Ahoy.
O ne lan?
Vay o hangi başarımla?
Yani e, batık gemi bulma.
Ha.
Ama bak. Bak bak. Bak bak.
Anlamda.
Ne oluyor? Ne yapıyor oğlum?
Doruk, Doruk sen dünyadan çıktın mı?
Ne oldu?
Doruk sen dünyadan çıktın mı?
İyi.
E çıkıp girsene bir ya.
Tamam bir şey yapayım.
Evet arkadaşlar, bizimkiler Minecraft oynuyor arada. Arkada. Ben de şurada oyunu bitiriyorum işte.
Doruk hadi.
Sonra bizim, biz, kanka biz gariban, biz WhatsApp'tan konuşuyoruz. Biz gariban olduğumuz için biz WhatsApp'tan konuşuyoruz. Evet. Böyle oyunu...
Daha çok bilmedim.
Lan bu minigun niye sıkmıyor ya?
Lan oyun bug'a girdim.
Ya oğlum çıktı dünyadan. Oğlum dünyadan çıkıp gir hadi ya. Sana katılamayacağım yoksa.
Tamam dur. Ben dünyayı arka plandan silemiyorum ki.
Abi siz ne konuşuyorsunuz lan böyle?
Doruk
Allah Allah, dünya, dünya arka plandan silinmiyor. Yusuf oyundan çık.
tamam. E, onun bir çözümü var da.
Arkadaşlar bundan sonraki oyun ne biliyor anne lan bu sonraki oyun. Bakarız bundan sonraki oyuna.
Yusuf Mini falan çıkmıyor.
Doruk sen Minecraft'tan çık bence. Ya Minecraft'ı tamamen kapat git.
Minecraft.
Mini. Mini Craft. Mini.
Minecraft. Minecraft.
Arkadaşlar Minecraft. Sen bir dakika sen canlı yayın açtın seni kaç kişi izliyor?
Sıfır. Bir izleyen var ki sıfır.
Kaç kişi?
Ne?
Şu an kaç kişi olduğuna bakam, kaç izleyici olduğuna bakamıyorum çünkü şu Huggy Wuggy'den kaçıyorum şu an.
Aa, aa, iyi bitirmek üzeresin.
Bitirdi bitireceğim ya.
Oğlum, e, ilk yirmiye belki girersin diye düşünüyorum.
Kanka ben yaptığım speedrun'a göre ilk yirmiye giriyorum.
Lan,
Ama
oğlum, oğlum sen ilk elliye bile girsen o bir başarı ya.
ama elli kişi yok mu oğlum? Ama elli kişi yok mu? Yok ki.
Ben de kapatıyorum.
Niye? Abicim niye? Yok, bizimki öldü.
Tamam geldim şimdi.
Ne oldu? Oğlum siz kapatıp nasıl yeniden giriyorsunuz lan?
Ben kafa, tabletim birazcık kafayı üşüttüğü için kapatmak zorunda kaldım.
Aklıma çok komik bir şey geliyor da söylemeyeceğim.
Ne?
Emir şu an senin tabletinin şarjı kaç?
Üç.
Şarjı tak bari tabletini.
Şarjını bulamıyor.
Kanka birazdan şansın biri olursa
Taksana.
Bir. Arkadaşlar bir bekleyin, ben hemen ben hemen geliyorum. Bizim, bizim biraz benim yerime tutar inşallah.
Yusuf.
hı,
Roblox'a
Arkadaşlar ben yokken inşallah ölmemişsinizdir. Şimdi ben geri gidiyorum.
kanka ben kapatıyorum.
niye?
Yemek yiyorum.
Tamam. Emir.
Emir. Hayatta mısın? Emir.
Geldim. Bu sefer Yusuf beni öldü la.
Ya.